Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Shrink and Fatten ve Push and Pull araçları hakkında konuşacağız. Şimdi öncelikle şöyle bir silindir ekleyip ben bu silindirimi x eksenine döndürmek istiyorum. Size daha rahat bir sunum yapabilmek için. Bu iki yüzeyimi de seçip insert edersem ve de alt E'ye basıp normallarında extrude edersem merdane vari bir şekil çıkarmış oldum. Şimdi ben buna gelip objenin bu yüzey loop'unu seçersem ve de Shrink Fatten'ı seçersem gördüğümüz gibi y ekseninde hiçbir değişiklik olmadan objemin, yani seçtiğim yüzeyin kalınlığını ayarlayabiliyorum. Bir nevi dolgu verebiliyorum diyebiliriz. Bunu mesela yaptık diyelim. Burada ayarlar menümüz açılıyor. Offset'ten yine derecesini ayarlayabiliyoruz. Offset even dediğim zaman gördüğünüz gibi çok minik bir düzleşme söz konusu oluyor objemin topolojisinde. Buradaki proportional editing ise bildiğimiz gibi buna oranla diğer tarafların ne kadar etkileneceğini, mesela smooth değil de riot dersen farklı bir şekilde. Zaten bunları önceki derslerde bahsetmiştim. Eğer aklınıza takılan veya kaçırdığınız bir nokta varsa önceki derslere geri dönüp onları tekrardan izleyip tekrar edebilirsiniz. Buradaki Project iki D ise mesela ben bu açıdan bakarken, hatta bunun için şey yapayım. Buraya birkaç tane şey atayım. Şöyle bir şekil verelim. Proportional Editing'i açıp Project iki D dersem baktığım açıya göre yüzeyin değişiklik göstermesine göre. Mesela buradan bakıp bunu kapadım, bir daha açtım. Gördüğümüz gibi topolojisi değişti yüzeyin. Baktığım açıya göre daha farklı şekiller almasına sebep olmuş oluyor. Ya da mesela şöyle hafif çaprazlama bakalım. Ya baktığım açıya göre zaten iki tarafta farklı şekiller almış oluyor. Ve de şunu da göstereyim. Shift D de diyelim mesela, bunu biraz büyütelim. Bu yüzeyi bir daha seçtim. Mesela şöyle büyüttüm. Proportional Editing dedim. Şuradaki Connected'ı açtığım zaman gördüğünüz gibi dıştaki yüzeyin boyutu değişiyor. Bu ne demek oluyor? Bu Connected'ı açarsam eğer objeme bağlı olmasa da yüzeyler Proportional Editing'den etkileniyor. Ama bunu açarsam öyle bir işlem söz konusu olmuyor. Etkilenmesi gördüğünüz gibi yok oldu. Kapattım, etkilendi. Açtım, etkilenmiyor. Şimdi Push and Pull araçlarını göstermek için maymunumuzu, çok sevdiğimiz mankenimizi yanımıza aldık. Şimdi agam geldi benim. Ben Shrink and Fatten'a sol klike basılı tuttum ve Push and Pull'a geldim. Burada çektiğim zaman gördüğünüz gibi buna balık gözü efekti deniyordu galiba sosyal medyada. Tam emin değilim de. Objeye balık gözü efekti vermişim gibi. Ya içine doğru götürebiliyorum ya da dışarı doğru şişirebiliyorum gördüğünüz gibi. Buradaki ayarlar kısmı da bir önceki gösterimle tamamen aynı. Proportional Editing'de mesela ben bu maymunun şöyle burnunu seçeyim ve de şimdi mesela şişirdim. Burnunu biraz büyüttüm. Ben Proportional Editing'i açtım. Dereceyi ayarladım. Gördüğünüz gibi burnunu oranla yüzde büyümüş oluyor. Tabi bunlar defalarca tekrar ettiğimiz şeyler, birçok yerde karşımıza çıktı. Kaçırdığınız yerler veya aklınıza takılan sorular varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Daima cevaplamaya çalışacağım. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.